Selamun Aleyküm. Bugün sizlerle beraber saç kurutma makinesi tamiri yapacağız. Arzum marka saç kurutma makinemiz var. Bunu daha önce ben sökümünü yaptım. Video uzamasın diye. Şöyle zaten iki tane vidası var. Bunu şarjlı vidalama tornavidamızla, şarjlı tornavidamızla söktük bunu. Konumuz o değil şimdi. Saç kurutma makinemiz ısıtma yapıyor, motor çalışmıyor. Şöyle tuşları açık şu anda. Ara kablomuzu fişe taktık. Açıyoruz. Hiçbir şekilde motordan ses gelmiyor. Şimdi onun arızasına bakacağız. Şurada 12 voltluk bir adaptörümüz var. Bu saç kurutma makinemizin motoru DC motor. Onu göstereyim size daha iyi anlaşılır şekilde olmak üzere. Şu fişi çekelim. Evet. Rezistans teli kopmuş. Gördüğümüz gibi bu tel ısıyla tabi motor gücü birbirine bağlantı olduğu için tel koptuğu için motora da iletim geçmiyor. O yüzden çalışmıyor benim tahminimce. Şurada bir tane kondansatör var. Bir tane de switch anahtar var şurada. Ani soğutucu anahtarı. Şu iki anahtarımız da şöyle yaklaştırmak gerekirse buradaki iki tane anahtarımız da bu ısı anahtarı. Bu da motorun çalışma hızını ayarlıyor. Bir kademe, iki kademe. Burada ısıtması için bir ve iki kademe var. Şu tuşta zannedersem her saç kurutmada yok bu. Ani soğutucu. Şimdi arızasına bakacağız ve arızayı gidermeye çalışacağız. Daha önce fişe taktık, denedik. Motor çalışmıyor. Bunu göstermiştik. Şuradaki telimiz kopmuş. Rezistans telimiz. Rezistans telimiz koptuğu için iletim sağlamıyor. Onu lehimleyeceğiz. Motoru göstermek gerekirse şöyle bir DC motoru. İçinde 4 tane diyot var. Köprü diyot yapılmış. Buradan DC motoru olduğu belli. Buna biz dışarıdan elektrik vereceğiz denemek için çalışıyor mu? Şöyle bir 12 voltluk adaptörümüz var. Bununla elektrik verip denemesini yapacağız. Eğer motor çalışırsa zaten ısıtmada sorun yok. Isıtıyordu daha önce. Şimdi Adaptörümün ucuna krokodil kablo bağladım. Onları da saç kurutma makinesinin motoruna montaj edeceğim. Çalışıyorum, bakacağız. Şu taraftan verelim birisini. Artı eksi fark etmez. Ona göre yerini değişecektir. Birini de şuradan verelim. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Evet. Gördüğünüz üzere motor çalışıyor. Şöyle. Saç kurutma makinemizin motorunda sorun yok. Bu rezistans teline bağlı olduğu için tahminimce oradan tetik almıyor ve motor da çevirmiyor. Şimdi bu rezistansı kopmuş olan yere şuraya, daha önce bu taraftaymış. Şu tellere bakılarak yoldan gidersek aynı yoldan buradan geliyor, buradan punta yapılmış. Biz de şuraya bir yere lehimini yapacağız. Ondan sonra denemesini yapacağız inşallah. Daha önce motorunu dışarıdan 12 volt elektrik vererek denemiştik. Motoru çalışıyor. Şimdi anahtarlardan başlayarak bir yerde temassızlık var mı? Motora giden elektriği kesen bir yer var mı? Ona bakacağız. Unutmadan öncelikle şunu belirtmek isterim ki bu ve yani saç kurutma makinesi ve buna benzer makineler yüksek gerilimle elektrikte çalıştığı için elektrikten anlamayan kişiler buna dokunmaması lazım veya güvenlik önlemlerini almadan bu gibi tamirlere girişmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yüksek elektrik yüksek risk gerektiriyor. Çarpılma tehlikesi vardır. O yüzden sorumluluk kabul etmiyoruz ve şimdi fişimizin girişinden başlayarak şuradan aç kapa butonlarından makinemizin elektrik geçirmeyen bir yeri varsa ona bakacağız. Şöyle altına bir destek yapmak istiyorum. Multimetremizi ohmaj kademesine aldık. Buzzer kademesi de diyorlar buna. Şimdi probunun bir ucunu fişten gelen, yani buradan da versek olur da buradan tutamayacağımız için fişin ucundan bir ucu zaten kondansatörle tellere gidiyor. Bir ucu da burada anahtarda sabit. Sabit olan kısmına dokunduruyoruz bir ucunu. Öbür kısımlara tek tek deniyoruz anahtarları. Şu an anahtarlar açık.
Bir kademede deneyelim. Gördüğünüz üzere birinci kademede buzzer sesini duyuyoruz. 2'yi açalım hemen. 2'de de elektrik iletimi var. Bura ısı bölgesi. Şimdi probun birini hiç değiştirmeden yukarıya gidiyorum. Şu an ikinci kademe motor kademesi de açık. Bundan da elektrik geçişi var. Demek ki butonlarımızda, aç kapa butonlarda sıkıntı yok. Şöyle ikisini kapatarak deneyelim. Kapalı olduğu halde elektrik geçişi yok hiçbir şekilde. Alttaki kademe üstte de baktık. Kapalıyken elektrik yok. Açıkken elektrik iletimi var. Evet. 2'ye alıyoruz. Bunu da 2'ye alıyoruz. Aynı. Tekrarlamaya gerek yok. Tekrarlayacağımız bir şey var ki o da ev elektriği tehlikeli olduğu için buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şurada bir kopuk kablo vardı. Kablo derken yani rezistans teli. Onu normalde ısınınca lehim eriyecektir ama bunu ucunu kıvırarak burada perçin yapmışlar. Perçinin içine geçirdim ben. Lehim erise dahi buradan kurtulmayacaktır. Bu anahtarlarda sıkıntı olmadığına göre şimdi başka bir yerde arıza bakıyoruz. Şimdi rezistans tellerimizin ölçüsünü yapalım. Onlarda bir yerde kopuk olmadığı halde iletim kesikliği var mı? Bir ucunu buraya dokunduruyoruz. Probumun. Şurası ana başlangıç yeri. Beyaz kablo. Bir ucunda öbür yerlere. Burada geçiş var. Şöyle yapalım. Burada da var. Bir de arka tarafa bakacağız. Şöyle şurada da bir tane şey var. Bağlantı noktası. Evet, burada da geçiş olduğuna göre rezistans tellerimizde herhangi bir kopukluk görünmüyor. Rezistans telinden motora giden bölgede kopukluk var. Bu birinci bölgeyi kopuk olan yeri yapmıştık. Şimdi ikinci bir kopuk bölgeyi. Bunun karşılığında bir tane tel gelmesi gerekiyor ki motora elektrik versin. Şuradan. Burası yanmış gördüğümüz gibi. Muhtemelen buradan bir yerden rezistanstan tetik alıyor. Onu şimdi nereden koptuğunu bulacağız ve tamirini yapacağız.
Şurada bir termik bir metal parçamız var. Isındıkça bura açılıyor. Anahtar görevini yapıyor. O da şu anda sağlam görünüyor. Şimdi fişe takıp rezistans ısısına bakacağız. Motor. Yeniden tekrarlıyorum. Güvenlik önlemimizi almadan kesinlikle bu gibi tamir işine kalkıyorsak açıktayken hiçbir yere elimizi sürmeyeceğiz. Anlamıyorsak hiç dokunmayacağız elektrik işine. Şimdi saç kurutma makinesi fön makinemizin fişini taktık prize. Tuşlar, butonlar açık, motor da açık, ısı da açık. Şimdi elektriği verip deneyeceğiz. Gördüğümüz gibi tehlike arz etmesin diye, kopmasın diye teller hemen kapattım. Rezistanslarımız nar gibi kızarıyor ama motor çalışmıyor. Soğutma olmadığı için kapatıyorum hemen. Motor çalışıp onu soğutması gerekiyor. Şimdi motora giden kopuk telimizi bir şekilde nereden koptuğunu bulup onu tamirini yapacağız. Şimdi her şeyin testini yaptık. Butonlarımız sağlam çalışıyor. Rezistansımızı baktık. Fişe taktık. Denemesini yaptık. Rezistans nar gibi kızarıyor. Geriye kalan bir motorumuz kaldı. Daha önce söylediğimiz gibi tel kopmuştu bir yerden. Onu bağladık. Rezistans çalışıyor. Şimdi aynı bu noktadan motora da elektrik geçiyor. Yalnız motorun öbür tarafı boşta, elektrik gelmiyor. Buradan bir kablo kopmuş. Onu şimdi rezistanstan deneyerek, ölçümünü yaparak ikinci tetik kablomuzu nereden alacağımızı bulacağız. Buradan 220 volt geldiği için rezistansımız onu en tepeden aşağı doğru düşürecektir. Düşürmeden motoru veremeyiz. Motor yanar, kısa devre olur, elektrik sigorta atar. 220 volt düştükten sonra buradaki köprü diyotlar motorumuzu, şurada 4 tane diyot var, köprü diyot. DC akıma çeviriyor ve motorun çalışmasını sağlıyor. Şimdi rezistansların omajını ölçerek hangi rezistanstan elektrik alacağımıza bakalım. Şöyle yatırıyoruz. Hassas olarak bir yere zarar vermeden. Multimetremiz omaj kademesinde, 200 ohm kademesinde. Şimdi probumuzun birini rezistansların başlangıç noktası olan şu beyaz kablonun oraya değdiriyoruz. Bura başlangıç noktası. 3 tane rezistans var tabi. Bu beyaz yere dokunalım. Sırasıyla bakalım. Hangisinde omaj yüksekse oraya bağlantı yapacağız.
Biraz daha yükseltiyoruz. Evet, anahtarlarımız kapalı konumda olsun ki yanlış bir ölçüm yapmayalım. 165 ohm. Şöyle çeviriyoruz. Probumuzun birisi aynı beyaz kabloda. İkinci rezistans telimize dokunduruyoruz. Aynı omaj. Şimdi üçüncü rezistansımıza dokunduracağız. 1, 2, zaten bu 3 oldu. 166, 165. Şurada evet, bu düşük 98. En üste bakıyoruz. 97. Bir altına bakıyoruz. O da 97. Şimdi şuraya bakıyoruz. 166 ohm gösteriyor. En yüksek burası. Rezistansımız buralardan giriş yapıyor. Buradan yukarı tepe noktasına gelip oradan aşağı çıkış noktasında motorun öbür tarafına tetik vermesi lazım. Omajı en yüksek bölgeden bir bağlantı alıp motorumuza bağlantı yapacağız kablomuzu ve motorun çalışmasını sağlayacağız. Saç kurutma makinesi, fön makinemizin motorunu. Şimdi en yüksek omaj burada demiştik. Şu rezistansın ucunda. Tabi daha önce yanmış buradan. Buradan koptuğu belli. Ama şimdi buna bağlı, üstüne bağlı onu bilmiyorduk. Ölçüm yaparak bunu anladık. En uç. Şimdi biz bunu kopuk tel var deyip direkt bağlantısını yapıp kapatabilirdik. Tabi detayına hepimiz beraber öğrenelim diye detayına girdik. Buradan motorun ucuna şuradan bağlantı yapacağız. Nasıl yapacağız ama? Normal bir kabloyu lehim yapsak ısıdan lehim eriyecektir. Düşecektir. Tekrar arıza yapacaktır. Buraya lehim yapamayız. Şuraya olur ama burası ısınmaz. Bu rezistans ısınır buraya. Daha önce perçin yapılmış. Biz perçin yapamayacağımıza göre şu taraftan görünüyor. Rezistansın ucu perçinin içinde. Şurada. Biz buraya bizim çaremize yetişen burada tükenmez kalem oluyor. Tabi tükenmez kaleme ne alakası var diyeceğiz burada. Bunun yayını kullanacağız. İçerisindeki yayı paslanmaz çelikten yapıldığı için rezistans görevi yapacak ve en yüksek omajlı rezistanstan motorumuza elektrik verecek burada. Bunun uzunluğunu şöyle çekerek ayarlıyoruz.
Bir ucunu rezistans ucuna, bir ucunda motorumuza vereceğiz şuradan. Şöyle bir bağlantı olacak. Fön makinemizi fişe takalım. Şuraya prize. Şöyle prizi şuraya koyalım. Şu anda açık konumda olduğu için çalışsa dahi fazla tutmayacağım. Hemen kapatacağım. Şu anda motorumuzun birinci kademede açtım. Ve elektrik veriyorum. Zannedersem şu ısıyı da açmam lazım. Evet. Şu anda çalıştı. Motor sesini duyuyoruz. Hemen kapattım. Bu alt tarafı kapalı olduğu için soğutmuyor. Montajımı yaptıktan sonra biraz soğumasını bekleyeceğim. Motorumuz çalıştı şu anda. Evet. Rezistanslar ısındığı için kısa tutuyorum ve bunu kapatacağız. Ondan sonra tekrar. Evet sevgili dostlar. Saç kurutma makinesi tamirimiz bitti. Yani Arzum marka fön makinesi. Şu tuş fön makinesi olduğunu bize anlatıyor. Ani soğutucu tuşu bu. Makinemiz çalışırken buraya basınca özellikle bayanlar saçını düzleşmek için veya şekil vermek için ani soğutma yapıyor. Bırakınca yine sıcak çalışıyor. Şu alttaki kademe hiç dokunmadan. Neyse, fazla söze gerek kalmadan bunun vidalarını takalım ve tekrar bir fişe takıp denemesini yapalım. Denemesini yaptıktan sonra videomuzu sonlandırmak istiyorum. Kanalımda daha çok tamir videoları var. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayınız. Elektronik devre videoları da olacaktır ilerleyen zamanlarda. Şu anda kafamda tasarladığım birçok proje var. Onları gerçekleştirince burada videosunu çekip sizlerle paylaşacağım.
Bir tamir videomuzu da sona erdirdik. Şimdi bunun da denemesini tekrardan fişe takıp denemesini yaptıktan sonra daha fazla söze gerek kalmadan videomuzu sonlandıracağız inşallah. İyice sıkıyoruz. Tamamdır. Şimdi makinemizi fişe takalım ve tekrar bir denemesini yapalım. Evet. Videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar.